Bugün bize ulaştırdığınız o değerli kaynaklardan yola çıkarak Yunus Emre'yi konuşacağız. Yüzlerce yıl öncesinden sesleniyor ama sanki dün söylenmiş gibi taze, değil mi? UNESCO bile bir yılını ona adamış. Özellikle Mevlana ile olan ilişkisi ve Anadolu'yu nasıl mayaladığına sizin kaynaklarınız ışığında şöyle bir bakalım istedik.
Evet, evet. 13. ve 14. yüzyıl Anadolu'su. Zor bir dönem aslında. Moğol istilası var, siyasi çalkantılar gırla gidiyor. Ama bir yandan da işte Mevlana ve Yunus Emre gibi iki muazzam ışık parlıyor. Sizin de dediğiniz gibi biri Konya'da Farsça yazıyor, yani dönemin daha entelektüel diliyle. Diğeri ise Anadolu'yu karış karış gezip arı duru bir Türkçeyle, yani halkın diliyle konuşuyor. Ama ikisinin de mayası aynı. İlahi aşk, tasavvuf.
Evet, bu çağdaşlık ve aralarındaki etkileşim meselesi kaynaklarda sıkça geçiyor. Yunus'un Konya'da Mevlana'nın meclislerinde, sohbetlerinde bulunduğu rivayetleri var. Hatta bir tanesi var ki çok etkileyici, Mevlana'nın Yunus'a duyduğu o derin saygıyı gösteren sözü. İlahi menzillerin hangisine vardımsa diyor, o Türkmen kocasının yani Yunus'un izini önümde buldum. Onu geçemedim. Bu sizin gönderdiğiniz notlarda da özellikle vurgulanmış.
Kesinlikle, kesinlikle. Aynı pınardan içiyorlar ama sunuşları farklı. Mevlana dediğim gibi Farsçayla hani daha eğitimli kesime yönelik Mesnevi gibi devasa eserler veriyor. Yunus ise muhtemelen hocası Tapduk Emre'nin dergahında o manevi olgunluğa eriştikten sonra daha sade, daha doğrudan bir Türkçeyle halka sesleniyor. Hatta o meşhur anekdot sizin kaynaklarda da vardı. Yunus'un Mesnevi için biraz uzun olmuş sanki. Ben olsaydım ete kemiğe büründüm Yunus diye göründüm der bitirirdim demesi rivayet edilir. Bu onun o özlü anlatımını çok güzel gösteriyor aslında.
İşte bu Türkçe tercihi sizin de işaret ettiğiniz gibi çok kritik. Yunus Türkçeyi sıradan bir konuşma dilinden alıp bir felsefe, bir irfan dili haline getiriyor adeta. Divanı var, bir de Risaletün Nuşiyye yani Öğütler kitabı. Bunlar müthiş örnekler. Kaynaklarda geçen vahdeti vücut gibi, yani o varlık birliği gibi derin bir konuyu bile ne kadar yalın anlatabildiğine bakın. Her şeyin tek varlığın yansıması olduğunu çok sade dizelerle ifade ediyor.
Peki Yunus'un şiirinin tam merkezinde ne var? Kaynaklarda hemfikir bu konuda. Aşk. Ama hani bildiğimiz anlamda beşeri bir aşktan öte. Aşkın aldı benden beni, bana seni gerek seni derken ki o ilahi aşk. Fakat bu aşk sadece Tanrı'ya yönelik kalmıyor, oradan taşıp bütün yaratılışa yayılıyor. Yaratılanı severiz yaradandan ötürü diyor ya, işte temel ilke bu.
Tam da bu yüzden işte. Gelin tanış olalım, işi kolay kılalım, sevelim sevelenim dünya kimseye kalmaz diyor.
İnsanları birliğe, beraberliğe çağırıyor. Sizin notlarda da vardı, onun derdi davi, yani çekişme kavga değil. Onun işi seviyle, sevgiyle, gönül yapmakla. Ben gelmedim davi için, benim işim sevi için. Dostun evi gönüllerdir, gönüller yapmaya geldim. Ne kadar net değil mi? Kalp kırmanın vebalini Kabe'yi yıkmakla bir tutuyor. Müthiş bir hassasiyet.
Bilgiye yaklaşımı da bu felsefeyle çok uyumlu. O meşhur dörtlüyü hepimiz biliriz. İlim ilim bilmektir, ilim kendin bilmektir. Sen kendini bilmezsen ya nice okumaktır. Yani diyor ki asıl ilim kitaplardaki kuru bilgi yığını değil. Asıl ilim insanın kendini tanıması, özünü bilmesi, Yaradan'la bağını fark etmesi. Hani bazı kaynaklarda medrese eğitimi ihtimalinden söz edilse de asıl şekillendirici unsurun mürşidi Tapduk Emre'den aldığı o manevi terbiye olduğu açık.
Bu kadar derin meseleleri bu kadar sade bir dille anlatabilmesi zaten onun mirasının neden bu kadar canlı kaldığını açıklıyor. Gönderdiğiniz belgelerde de görüyoruz. Şiirleri hala ilahilerde, deyişlerde yaşıyor. Anadolu'da, Balkanlarda pek çok yerde ona atfedilen türbeler, makamlar var. Eskişehir Sarıköy'deki en bilineni belki ama bu yaygınlık bile halkın onun ne kadar sahiplendiğini gösteriyor. Tabii kaynaklarda değinilen bir konu da var. Zamanla özellikle Aşık Yunus mahlasını kullanan başka şairlerle karıştırılması durumu. Bu da işin bir başka boyutu.
Evet, hayatının her detayı, hani hangi tarikata tam olarak bağlı olduğu meselesi, kalenderi mi, melami mi, Bektaşi etkileri mi var? Bunlar hep tartışılıyor hala, tam netleşmiş değil ama Tapduk Emre'ye olan bağlılığı ve o genel insancıl tasavvufi mesajı çok berrak. Belki de onu illa bir kalıba sokmaya çalışmak yerine dediğiniz gibi zamanı ve mekanı aşan evrensel bir bilgelik ve sevgi pınarı olarak görmek en doğrusu.
Yunus Emre, işte sizin kaynaklarınızdan damıttıklarımızda gördüğümüz gibi, Anadolu'nun ruhunu saf Türkçeyle şiire döken, Mevlana'yla aynı çağda parlamış ama kendi özgün sesini bulmuş, aşkı, birliği, hoşgörüyü ve en önemlisi kendini bilme erdemini öğütleyen, yüzlerce yıl sonra bile bize gönüller yapmaya fısıldayan büyük bir rehber.
O zaman size, dinleyicilerimize son bir düşünce bırakalım bu derlenenler ışığında. Yunus çok derin, çok karmaşık fikirleri bile herkesin anlayacağı, doğrudan kalbe dokunan bir dille ifade etmeyi başardı. Acaba biz bugün bilgiye ulaşırken ya da fikirlerimizi paylaşırken entelektüel derinlik kadar bu anlaşılır olmaya, bu gönle hitap etmeye ne kadar özen gösteriyoruz? Yunus'un bu yaklaşımı bizim bugünkü iletişim kurma ve öğrenme biçimlerimize acaba neler katabilir? Şöyle bir düşünmeye değer, değil mi?